Okulumuzun on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü anısına düzenlediği İstiklal Marşı'nı Güzel Okuma Yarışması'nda dereceye giren öğrencileri açıklayacağız.
Yarışmanın kazananını açıklamadan evvel dereceye giren öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere İlkokul Müdüremiz Sayın Gülhan Hasbulat'ı sahneye davet ediyoruz.
Öğrencilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Geçtiğimiz hafta İstiklal Marşı'nı on kıtasını ezbere okuma yarışması düzenledik. Ee, bu minikler, bakmayın minik olduklarına, hakkıyla bu işin üstesinden geldiler. O duyguyu, o bağımsızlık ruhunu bize de geçirdiler. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ailelerini ve kendilerini.
Evet, yarışmanın üçüncüsü Zehra Su Coşkunçay. Yarışmanın ikincisi Elif Berra Güler.
Ve yarışmanın birincisi alkışlarınızla Amine Azra Kozan.